Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için haftanın yıldızlarını çekmek istedim. 7-13 Aralık geçerli indirimli ürünler var. Bakalım ne gibi indirimler var. Hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta A101'lerde ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Şöyle ilk göstereceğim ürün Çerezya'nın çekirdekleri var. Bu şekilde kabak çekirdekleri. Bunlar 200 gramlık, fiyatı 52 lira 50 kuruştan 47 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da Doktor Oetker'in kabartma tozları da indirimde 20'li olarak satılıyor. Fiyatları 46 liradan 35 liraya. Ve burada da yine Doktor Oetker'in vanilyası var. Bu da 20'li olarak satılıyor. Fiyatı ise 32 lira 50 kuruştan 25 liraya düşmüş. Ve Öncü markasının domates salçaları var. Bunlar da 1 kilo 650 gramlık oluyor. Fiyatları 137 liradan 109 liraya düşmüş. Bunlar böyle haftanın yıldızlarında. Ve burada da Gofik'in şöyle Antep fıstıklı sütlü çikolatalar da indirimde 125 gramlık. Fiyatları ise 108 lira 25 kuruştan 85 liraya düşmüş. Evet, burada da Bişah markasının yarım yağlı sütleri de indirimde. Fiyatı 27 lira 50 kuruştan 23 liraya düşmüş. Ve Doğuş markasının çayları da indirimde. Bunların da fiyatları 165 liradan 145 liraya düşmüş 1 kiloluk. Gong bal ve hardal aromalı çeşnili böyle indirimde 8 liradan, pardon 11 liradan 8 liraya düşmüş. Ve Gong'un şöyle mısır ve pirinç patlağı da indirimde, fiyatı 17 liradan 13 liraya düşmüş. Evet, burada da Duru markasının şöyle duş sabunları var. Bunlar da şöyle göstereyim. İki farklı çeşidi var. Fiyatları ise 114 lira 75 kuruştan 79 liraya düşmüş. Sophie Püren'in şöyle bebek bezleri de indirimde. Bunlar da 4 numara, 5 ve 6 numarasından oluşuyor. Adetine göre değişiyor tabii ki. Fiyatı 118 lira 50 kuruştan 99 liraya düşmüş. Evet, burada da Perwoll'ün şöyle renkliler ve siyahlar için sıvı çamaşır deterjanı var. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 200 liradan 89 liraya düşmüş. Bunlar 2 litrelik oluyor. Ve Bingo'nun Manolya kokulu yumuşatıcıları da indirimde. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 115 liradan 55 liraya düşmüş. Bunlar da 960 milimlik oluyor. Ve burada da Vernel'in yumuşatıcısı var. Bu da 3 litrelik oluyor. Fiyatı 106 liradan 75 liraya düşmüş. Ve Omo'nun toz deterjanları var. Bunlar da her biri 5,5 kiloluk.
200, pardon 373 lira 50 kuruştan 279 liraya düşmüş. Bu şekilde beyazlar ve renkliler için ayrı ayrı böyle fiyatları indirimde. Evet, Doğada markasının şöyle form kayısı çayları da indirimde. Bunlar da 20'li olarak satılıyor. Fiyatları 59 lira 50 kuruştan 45 liraya düşmüş ve yeşil çaylar da indirimde. Fiyat 59 lira 50 kuruştan 45 liraya düşmüş ve papatya form çayları şu şekilde yeşil çaylar indirimde arkadaşlar. Farklı çeşitleri ananaslı. Fiyatları 59 lira 50 kuruştan 45 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Tukaş markasının siyah sele zeytinleri de var. Bunlar da 900 gram, 800 gramlık oluyor. 10 TL ve üzeri alışverişlerde. Bunlar da şu anda indirimde 200 liradan 109 liraya düşmüş. Ve Tukaş markasının kırmızı yeşil zeytinleri de indirimde. 200 liradan 109 liraya düşmüş. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde. Evet, burada da Nescafe'ler var. Köpüklü, sütlü köpüklü ve ikisi bir arada. Bunlar 20'li olarak satılıyor şu şekilde. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 139 liradan 75 liraya düşmüş. Evet, burada da Bioplus şampuan çeşitleri de indirimde arkadaşlar. Şöyle 3 farklı çeşidi, her biri de 900 milimlik oluyor. Kepeğe karşı çinko ve kafein, argan badem yağı ve keratin biyotin var. Bunlar da şu anda indirimde 10 TL ve üzeri alışverişlerde 249 liradan 119 liraya düşmüş. Evet, burada da Selpak tuvalet kağıtları da indirimde. Bunlar da 12'li olarak satılıyor. Kokulu. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 189 liradan 84 liraya düşmüş. Bunlar da şu anda indirimde arkadaşlar. Evet, burada da şöyle bal parmağın çiçek balı var. Yayla kova çıt kapat kapağı. Bunlar da şu anda indirimde. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 379 liradan 179 liraya düşmüş ve Coca-Cola, pardon Pepsi Zero var. Bunlar da şu anda indirimde 10 TL ve üzeri alışverişlerde 166 lira 50 kuruştan 92 lira 50 kuruşa düşmüş ve Tat markasının mayonez ve ketçabı var. Bunlar da aile boyu indirimde ikili olarak, fiyatı ise 10 TL ve üzeri alışverişlerde 165 liradan 79 liraya düşmüş. Her biri 650 ve 575 gramlık oluyor. Evet, burada da Burcu markasının konserve bezelyeleri de indirimde. Fiyatları 32 liradan 24 liraya düşmüş. Acı soslar var. Knorr markasının fiyatı 40 liradan 32 liraya düşmüş. Ve cam zeytinyağlı şöyle ton balıkları var. Bunlar da şu anda indirimde 105 liradan 90 liraya düşmüş.
Evet, burada da şöyle Altunsa markasının domates salçaları indirimde, 830 gramlık, fiyatı 44 liradan 35 liraya. Ve Tukaş markasının domates salçaları da indirimde. Fiyatı 40 liradan 36 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve Kühre markasının közlenmiş biberleri var. Fiyatları 124 liradan 69 liraya düşmüş. Burcu markasının barbekü sosu var. Fiyatı 32 liradan 26 liraya düşmüş. Ve Hip markasının barbekü sosları var. Fiyatı 60 liradan 52 liraya düşmüş. Ve burada da yine böyle sos çeşitleri var. Şu şekilde biber, acı biber sosu. Fiyatı ise 32 liradan 26 lira. Ve Çokça markasının da şöyle göstereyim. Bunlar da acı soslar. Fiyatı 26 lira 50 kuruştan 22 liraya düşmüş. Ton balıkları var. Bunlar da Süper Fresh'in üçlü olarak satılıyor. Fiyatları 300 liradan 149 liraya düşmüş. Ve burada da yine böyle Kemal Kükre'nin acı sosları var. Bunların da fiyatları 70 liradan 56 liraya düşmüş. Et Burcu markasının da domates salçası indirimde, 830 gramlık oluyor. Fiyatları ise 44 liradan 35 liraya düşmüş. Et Knorr markasının çabuk çorbaları var. Fiyatı 35 liradan 27 liraya düşmüş. Ve Knorr markasının şöyle fesleğen makarna sosları var. Fiyatı 25 liradan 22 lira. Ve şöyle Hudus 5 dakikada şöyle harcı var. Fiyatı 25 liradan 20 lira. Ve Knorr'un şöyle tavuk şöyle çorbası var. Fiyatı ise 20 liradan 17 liraya düşmüş. Ve çorba, karma çorba çeşitleri var. Kent markasının 10 liradan 7,5 liraya düşmüş. Ve şöyle iç bakla var. Fiyatı 9 liradan 8 liraya düşmüş. Ve ustasından şöyle çorba çeşitlerinde de indirim var. Şöyle farklı farklı çorba çeşitlerinde fiyat 32 lira 50 kuruştan 25 liraya düşmüş. Evet, burada da siyah nohutlar var. Tat markasının 30 liradan 25 liraya düşmüş. Bunlar bu şekilde arkadaşlar ve burada da yine böyle Tat markasının organik mercimeği var. Bu da şu anda indirimde, 34 lira 50 kuruştan 26 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da şöyle kepekli pirinçler, kırmızı fasulyeler indirimde, 30 liradan 25 liraya düşmüş. Evet, burada da Orkide'nin sızma zeytinyağları var. Fiyatları ise 275 liradan 235 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle ezine peynirleri de indirimde. Şu şekilde fiyatları ise 225 liradan 195 liraya düşmüş. Ve Ekici markasının tulum peynirleri de indirimde, 99 lira 99 lira 50 kuruşta 85 liraya düşmüş. Bunlar böyle fırsat ürünleri oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kuşadası inek peyniri var. Fiyatı 129 liradan 109 lira ve Sek markasının tam kıvamında, lokum kıvamında şöyle peynirler var. Olgunlaştırılmış. Bunlar da fiyatı 149 liradan 119 liraya düşmüş. Peynir helvası var. Şöyle fiyatı 35 liradan 29 lira 50 kuruş. Sürmeli peyniri var. Bunlar da fiyatı 99 liradan 85 liraya düşmüş. Ve kaşar peyniri var. Kaanlar markasının, bunlar da 600 gramlık oluyor. Fiyatları ise 179 liradan 149 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle kaşar peyniri var. Yarım yağlı 600 gramlık sürmeli peyniri. Fiyatı 129 liradan 109 liraya düşmüş. 3 dilim Kuşadası şöyle fiyatı ise 139 liradan 115 lira. Sek markasının da 129 liradan 119 lira ve Kaya Çiftliği'nin peyniri de 169 liradan 149 liraya düşmüş. Her biri 450 gramlık. Bu da 600 gramlık oluyor. Ve Kuşadası tulum peyniri var. Fiyatı 85 liradan 75 lira. Kuşadası keçi, inek ve şöyle koyun peyniri var. Bunlar da 300 gram, fiyatı 99 liradan 79 liraya düşmüş. Ve kemik iyilikli kemik suları da indirimde 35 liradan 26 liraya düşmüş. Evet, bir Şah markasının da süzme peynirleri indirimde 900 gramlık oluyor. 81 liradan 72 liraya düşmüş ve haftanın yıldızlarında bu şekilde de yoğurt var. Bu da şu anda indirimde 56 liradan 47 lira 50 kuruşa düşmüş. Bunlar da böyle kaç 1,5 kiloluk yoğurtlar. Evet, burada da şöyle laktozsuz kefirler var. Fiyatları 25 liradan 19 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da tereyağı var arkadaşlar Kuşadası'nın. Fiyatı 269 liradan 249 lira ve Kuzucu markasının şöyle lor peyniri de indirimde. 1 kilo fiyatı 49 lira. Fiyatı 45 liraya düşmüş. Ve burada da yoğurt çilek aromalı var. Fiyatı 33 lira 50 kuruştan 26 liraya düşmüş. Evet, burada da Ahir markasının yarım yağlı beyaz peyniri var. Fiyatı 123 liradan 99 liraya düşmüş. Ve burada da Kaanlar markasının beyaz peyniri de indirimde 1 kilo. Fiyatı ise 135 liradan 109 liraya düşmüş. Bunlar böyle haftanın yıldızlarında. Ve Milk'ten kaymaklar var. Şu anda burada bitmiş. Onlar da şu anda 59 liradan 52 liraya düşmüş, indirimdeler. Ve tam yağlı Torku markasının şöyle kaşar peynirleri de var. 1 kilo. Şöyle bir göstereyim sizlere. Fiyatı ise bunların 320 liradan 225 liraya düşmüş 1 kiloluk tam yağlı kaşar peynirleri.
Evet, burada da Bahçıvan markasının yarım yağlı süzme peynirleri var. 1 kilo fiyatı 129 liradan 109 lira ve Bahçıvan markasının krem peynirleri de var. Fiyatı 75 liradan 65 liraya düşmüş. Ahir markasının peyniri var. Şöyle tel peynirleri, pardon kırık peynirmiş. 400 gram fiyatı 79 liradan 59 lira ve Ezine klasik beyaz peyniri var. Fiyatı ise 197 liradan 155 liraya düşmüş. Bunlar böyle haftanın yıldızlarında. Ve burada da şöyle tereyağları var. Yörükoğlu ve Terzioğlu'nun her biri 1 kilo, fiyatı 269 liradan 249 lira ve Yörükoğlu'nun 420 liradan 279 liraya düşmüş. Kuzucu markasının 500 gramlık peyniri var. 65 liradan 55 liraya düşmüş ve Pınar markasının süzme peyniri var. 250 gramlık fiyatı 57 liradan 39 lira 50 kuruşa düşmüş. İçim markasının da şöyle kaşar peynirleri de indirimde 163 liradan 135 liraya düşmüş. Bunlar 500 gramlık tam yağlı kaşar peyniri ve Murat Bey kaşar peyniri de indirimde. Şöyle 500 gram fiyatı 300 liradan 249 liraya düşmüş. Ve Milk'ten şöyle tereyağları var. Bunlar da şu anda indirimde. Fiyatı 342 lira 50 kuruştan 289 liraya düşmüş. Evet, pirinç şöyle Keskinoğlu'nun dilimli pirinçli sucukları var. Fiyatı 67 lira 50 kuruştan 55 liraya düşmüş. Evet, burada da Şahin markasının dana pastırması var. Fiyatı 135 liradan 99 liraya düşmüş ve Akşener'in şöyle dana kavurması var. Fiyatı 135 liradan 99 liraya düşmüş. Aç bitirler var Pınar markasının. Fiyatı 26 liradan 20 liraya düşmüş. Et Lezita'nın tavuk bütün tavukları var arkadaşlar. Kilosu 92 lira 50 kuruştan 82 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da Kombi Binet'in şöyle dana kuşbaşları da 400 gram fiyatı 189 liradan 169 liraya düşmüş. Ve burada da Pınar markası Keskinoğlu'nun şöyle pirinç dönerleri var. Fiyatı 62 lira 50 kuruştan 49 liraya düşmüş. Evet, burada da Abalı markasının Abalı çiftliğinin şöyle 30'lu yumurtaları da indirimde 144 liradan 125 liraya düşmüş. Evet, burada da Nesquik'ler de indirimde 310 gramlık fiyatı 87 lira 50 kuruştan 44 liraya düşmüş ve Burçak limonlu kremalı bisküviler var üçlü paket. Fiyat 61 liradan 52 liraya düşmüş. Evet, burada da yer fıstık ezmesi var. Fiyatı ise 99 liradan 59 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle kurabiye var. Burçak markasının şöyle farklı farklı çeşitleri var. Fiyatı 29 lira 50 kuruştan 24 liraya düşmüş. Ve burada da şöyle çerez Ballı hardallı şöyle cipsler var. Fiyatı 26 liradan, pardon 20 liradan 16 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve bakalım şöyle Fellas barlar var. Fiyatları 45 liradan 27 liraya düşmüş ve şöyle olanı da var arkadaşlar. Bu şekilde indirimdeler. Ve burada da Lupo'nun şöyle marshmallowlar var. Fiyatları 48 liradan 40 liraya düşmüş arkadaşlar. Bunlar bu şekilde indirimde. Evet, burada da şöyle Ülker'in petitör bisküvileri var. Her biri 200 gram, 800 gramlık toplamda fiyatı 80 liradan 69 liraya düşmüş ve Dore var. Şöyle Ülker çikolatalı kaplı doreler fiyatı 50 liradan 40 liraya ve Benimolar var. Bitter çikolatalı fiyatı 56 lira 40 kuruştan 49 liraya düşmüş. Milka'nın kurabiyeleri var. Kakaolu fiyatı 165 liradan 90 liraya düşmüş. Gofret var. Şöyle gofretler vanilyalı fiyatı 33 liradan 28 liraya düşmüş. Ve burada da rondolar var. Fiyatları 8 liradan 7 liraya düşmüş. Ve Nesquik çikolatalar var. Üçlü paket fiyatı 100 liradan 69 liraya. Çoko fındıklı var. Şöyle çokonet var. Çokonat fiyatı 42 lira 50 kuruştan 30 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve albeniler var. Onlar da 100 liradan 70 liraya düşmüş. Evet, burada da çiziler var. Fiyatları ise bunlar 10 liradan 8 lira 50 kuruş ve çiziviçler var. Haşhaşlı fiyatı 14 lira 50 kuruştan 12 liraya düşmüş. Ve burada da şöyle buğday bisküvili şöyle çikolatalar var. Çikolatalı bisküvi pardon. Şöyle bitter çikolatalı fiyatı 24 liradan 19 liraya düşmüş. Ve burada da propolis var. Fiyatı ise 48 liradan 40 liraya düşmüş. Ve burada da biskolata var. Şöyle hem limonlu ve çikolatalı. Fiyatları 47 liradan 29 liraya düşmüş. Ve Nestle gofretler var. Fiyatları 19 liradan 15 liraya düşmüş. Evet, burada da Rexona'lar var. Deodorant hem kadınlar için hem erkekler için fiyatı 159 lira 50 kuruştan 99 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle sıvı saç kremleri var. Gris markasının 200 milimlik fiyatı 173 lira 50 kuruştan 99 liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.